Cihan kardeşim. Çok özledim seni. Gel sarılayım sana. Aya nerede Cihan? Aya ve oğlumu görmek istiyorum. Çok özledim onları. Yeni bölüm fragmanları analiz kanalına hoş geldiniz. Analiz başlıyor. Bora'nın aslında yaşıyor olması büyük sürpriz olarak sunuluyor. Fragmanda bu bilgi Cihan'ın dünyasını altüst ediyor. Cihan, Bora'nın yaşadığını öğrendiğinde Alya'dan uzaklaşmaya çalışıyor gibi görünüyor, duygu yükü, ihanet hissi veya ihaneti algılama gibi durumlar ortaya çıkabilir. Alya, bir tuhaflık olduğunu fark eden taraf olarak fragmanda yer alıyor. Yani Bora'nın yaşamasıyla ilgili bazı ipuçlarından ya da çelişkilerden haberi olabilir. Fragmandaki bu sürpriz bilgi ve karakter tepkileri üzerinden tahmin edebileceğimiz yönelimler. Güven ve ihaneti yeniden değerlendirme.